Korkuları olan e, tecrübesiz bir anne adayıydım.
Bebek deyince daha çok doğduktan sonrası aklıma geliyordu açıkçası.
Buraya kafamda bir sürü soru işaretiyle, korkuyla, endişeyle gelmiştim.
Ben doğumun ilk haftalarından beri bayağı bir paniktim. Biraz dipsiz kuyu gibi geliyordu.
İlk gelirken pek gelmek istemedim.
Bu eğitimi almak için Sakarya'dan buraya e, hafta sonu geldik.
Eşimden nasıl olsa öğrenirim mantığıyla hareket ediyordum.
Eğitim çok güzeldi.
Burada öğrendiklerimiz bizim için çok çok faydalı oldu.
Hepsi çok güzeldi, çok özeldi. Bu eğitimin de benim birçok doğru bildiğim yanlışı düzeltmesine vesile olduğunu düşünüyorum.
Sadece doğum için değil, hayatımın geri kalan bölümü için çok güzel şeyler öğrendim.
Doğum öncesinde ve doğum anında da aktif olarak görev alacağımı fark ettim.
Yapmış olduğumuz canlandırmalarla heyecanlandık, güldük, ağladık, duygusallaştık.
Bir mucizenin evrelerine tanıklık ettiğimi düşünüyorum şu anda.
Bebeğim adına burada olmaktan dolayı çok çok mutluyum.
Şimdi şanslı ve farkında olan bir anne adayıyım.
İyi ki de gelmişiz diyoruz, iyi ki de katılmışız diyoruz.
Ve gerçekten dolu dolu gidiyorum.
Gerçekten burada çok farklı şeyler öğrendim. Ee, burada yaşadıklarımı gerçekten uzun bir süre unutamayacağım.
Tüm erkekler olarak erkeklik gururumuzu evde bırakıp buraya gelmeye davet ediyorum herkese.
Bu eğitime kesinlikle her gebenin ve baba adayının katılması gerektiğini savunuyorum.
Her bebek keşkesi doğacak kadar önemli ve kıymetlidir.
Sorumluluklarımızın ve çocuğumuza, doğumumuza sahip çıkmamız gerektiğini bilincinde olarak ayrılıyoruz.
Ee, bu projenin Türkiye'de çok yaygınlaşmasını kesinlikle istiyorum.
E, bu imkanı sağlayan yetkililere ve devletimize de çok teşekkür ederim.
Güzel insanlar tanıdım. Çok çok teşekkür ediyorum.